Dostlar, arkadaşlar bugün en fazla alım yapan ve en fazla satım yapan kurumlara şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz kadarıyla en çok alım yapan Tera 1 milyar 286 milyonluk net alımda ilk sırada olarak karşımıza çıkarken Akbank 461 milyon. Bu arada arkadaşlar Tera ile Akbank ve Bank of America'yı ayrı ayrı değerlendireceğim. Ondan da haberiniz olsun. Bir sonraki videolarda Ziraat 384 milyonluk net alış yapmış. Ünlü 375, HSBC 323, Bank of 319, İş 280 milyon, Midas 121 milyonluk, Tacirler 112 milyon ve Deniz'e 93 milyonluk net alım yapmış gözüküyor arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Peki en çok satış yapan kuruma baktığımız zaman ilk sırada A1 Capital 447, Info 362 milyon, Garanti 313, TEB 299, Vakıf'a baktığımız zaman 265, Investaze 262, QNB'ye baktığımız zaman 193, Osmanlı 156, Alternatif 127 ve Thrive'da 126 milyonluk net satım yapmış. Arkadaşlar dediğim gibi bakın burada Tera, Akbank ve Bank of America'nın hangi hisseleri aldığını, hangileri sattığını ayrı bir videoda birer dakikalık videolarda değerlendireceğim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.